Gelmese.
Hı?
Buraya gelmese bari.
Bak yine duracak arabanın önünde. Bak hasta vallahi bu hasta. Hii, Bismillahirrahmanirrahim. Tüh, çocuk da genç de ha. Bak. Bak. Hii. Hadi. Tayyip korkuttu. Yavaşça duralım. Şu köşeden. Bak durdurdu gene. Aa, hayırdır. Hasta bu çocuk, hasta, yazık ya.
Böyle görsen efendi bir çocuk sanıyorsun.
Başlangıç noktamıza doğru inerken yolun ortasında birisi gelen araçların önüne atlıyor. Ben ilk önce akıl sağlığı yerinde olmayan, yani engelli birisi olarak düşündüm. Daha sonra yukarıdan, ışıklardan inerken benim önüme atladı. Aracımı emniyet şeridine düzgün bir şekilde yerleştirdim. Hemen emniyet güçlerini aradım yardımda bulunmaları için. Daha sonra okul var yakınımızda. Mevki vermek için aracımdan indim. Okulun ismini okuyup tekrardan aracıma binip eğitimime devam edecektim. O sırada yolun kenarında olan flamalarımızı tuttu, yolun üzerine fırlattı ve beni itekleyerek aracıma doğru yöneldi. Aracımın arkasına tekme attı ve yola fırladı. Yoldan tekrar aracıma yöneldi. Yani ben aracın üzerinde kesinlikle anahtar bırakmam. Yani böyle bir şey olacağı hiç aklımda yoktu. Aracıma yöneldi, direksiyona geçti. Koşarak sağ taraftan aracın içerisine atladım. Anahtarı almaya çalıştım. O arada beni tekrardan itekledi. Bir darp olayımız oldu. Ve gasp, aracımı kaçırmaya kalktı. Eğitim aracı, kurs aracı. Aracın içerisinde taciz olayımız oldu. Beni taciz etmeye çalıştı. Daha sonra arka koltukta bulunan çantama doğru yöneldi. Tekrardan itekleştik. Bu sırada anahtarı bu kargaşanın içerisinde elinden aldım ve kendimi hemen dışarıya attım. Ve burada yoldan geçen araçlara, kurslara, hocalarım yardım edin, imdat çağrısında bulundum. O sırada yoldan geçen Serkan hocamız benim sesimi duydu ve aracımdan benim indi, kapıyı çarptı ve aynanın altına bir yumruk atarak kaportayı çatlattı.
Yani böyle bir şey olacağı hiç aklımda değildi. Ben sadece insanlık görevi ve yardımda bulunmak istemiştim. Avukatmış kendisi. O an yaşadığım korku yani üzerimden atamadım. 2-3 gün boyunca üzerimde kaldı korkusu. Yani tekrardan buraya gelip tekrardan saldırabilme korkusu var hala içerimde.
Hocamızın bağırdığını ve bana yardım et çığlıklarını duyunca biraz daha yavaşladım ve ona doğru yönelmeye başladım. O sırada o şahıs benim önce önüme atladı, arabanın önüne ve kollarını açarak trafiğin tam ortasında çekilmedi ve ben zaten son anda durduk. Aday da kullanıyordu arabayı. Ben müdahale edip durdurdum arabayı. Ben durdurunca benden taraftaki bölüme gelip kapıyı açmaya zorladı. Bu araba da dışarıdan kilitli olduğu için izin vermedi açılmasına. O sırada hala o kapıyı açmaya çalışıyor. Hatta buraya yumruk atıyor, tekme atıyor arabama falan. O sırada biz gaz verip ilerleyince kapı kolu elinde kaldı. Muhtemelen uyuşturucu kullandığını düşünüyorum. Çünkü normal bir davranış sergilemedi. Cinnet geçirmiş bir insan gibiydi. Daha sonrasında benim kendi avukatım aracılığıyla sordurdum. Kendisi avukatmış. Başka olaylar da yaşamış. Uyuşturucu bağımlısı olduğunu, kendi bürosunu falan yakmaya kalktığını duyduk. Tabii üzüldük gayri ihtiyar. Nereden bizi buldu, nereden bu yola geldi, bu insanlara zarar vermeye çalıştı onu da bilmiyoruz ama çok büyük bir olayı zor atlat, ucuz atlattık, öyle söyleyebilirim. Şu yola orta şekilde yattı. Hatta ilk önce bağdaş kurup oturuyordu, sonra sırt üstü yattı. Biz de koşup geldikten sonra ezilmesin, bir şey olmasın diye arkasına reflektör falan koyduk hatta. Ve ekipleri bekledik.